Ee, Bismillah diyeyim. Yani insanın akıllısı lazım olanı arar. Lazım olmayanlardan sakınır. İnsan bazı şeylere ulaştığı zaman, nasihata, sohbete ulaştığı zaman kendisine lazım olanın peşine giderse o insana yardım ediliyor. Şöyle düşünmek lazım. Hayır kapıları bellidir. Hayırı tavsiye etmek, hayırı e, yani çağrısında bulunana hayırlı insanlar ki hayıra yani ulaşacaklar da gelir ama nefsine tabi olan aklınca, kendi aklınca yani hastalıklı nefsin aklınca oluyor o zaman. İşte o insan hayra geldiğini zannediyor. Hayırda olduğunu zannediyor. Çünkü aklı kıt insan, yani kıt derken hani insanın hakikatini anlattık. Esvelin emmare insanın zeka yapısı, algılaması e, virüslü, bozuk bir e, makine gibidir. Cep telefonu gibidir. Lavame ve üzerinde lavame ve üzerindeki insanların e, makinesi gene kusurlu. Lavame ve şey neydi? Mulime. Gene e, kusuru vardır ama e, makine güncelleme alıyordur. Böyle bir insan nasihat ya da herhangi bir şekilde Allah için muhabbete girse fayda alıyor. Ama o iki nefis aldığını zannettiği için büyük hata yapıyor. Ona lazım olan aldandığını öğrendiği zaman insan yani aldandığı, nasıl aldandığını kovalaması lazım. Çünkü zaten aldanmasa insan levameye gerilemez. Çünkü hidayet gelen bir insan tövbekar olur. O tövbekarla zaten yaşasa insan, dümenden değil ama canlı kanlı. Hidayetini yaşayan herkes bunu biliyor. Hidayete gelen, pişmanlık duygusunda yaşayan bunları anlıyor. Alan zaten biliyor. Zaten bu alanlar, levame zaten pişman olan nefis, kendini kınayan nefis. Mulime e zaten ilhamlı nefis. Kendini hem kınıyor hem de ilhamlıdır. Kalbine ilim akar. E, bu sefer aldığını zanneden emmare, emmare zaten aldığını zannediyor. Odaklanmıyor. Yani celalette olduğunu asla kabul etmiyor. İlla hidayettim diyor. Bende de pişmanlık var diyor. Halbuki yok. O pişmanlık aşkını dönüp de geçmişine ilk hidayete geldiği zamanki pişmanlık aşkını kaybetmiş bu insan. E bu insan şimdi geldiği zaman böyle meclislerde, böyle sohbetlerde barınmaması lazım.
Yani çünkü niye? Şöyle düşünmek lazım. Virüslü bir telefona ne yüklersen yükle bozuluyor kardeşim. Esfelin zaten hiç yaklaşmaması lazım. Kayda böyledir. Emmare pişmanlığına dönene kadar başka bir şey öğrenmemesi lazım. Ha bu şey gibidir yani nasıl bir işin başı vardır. Her işin bir başı vardır daha doğrusu. Ortası vardır, sonu vardır, araları vardır. Bu böyledir. Zaten emmareye gerileyen insan, e bunu anlattık. Ya Rabbi ben pişmanım duygusunu kaybetmeye başlayan bir insandır ya. E böyle bir insan zaten bunu dinliyor diyelim. Aldığını zanneden insan olmuş. Şimdi lavame hemen anlıyor. Çünkü niye? Lavamede o pişmanlık duruyor. Taş gibi o lavamede o pişmanlık duruyor. Bu insan bu sohbetleri dinlese fe, yani feyiz alır, keyif alır. Neden? Güzel şey yapmıyor. Ama esfelin bir adam zaten o delaleti tamamıyla içine girmiş. He, bilgi ondan sonra ona ne yapabilir? E, nefsini güçlendiriyor. E, emmare zaten o pişmanlık duygusunu yavaş yavaş kaybetmiş insan. E, duyguyu kaybeden insan peki ne pişmanlık duygusunu kaybettiği zaman otomatikman hangi duygu yerleşir? Duygu sohbetleri yaptım. Pişmanlık duygusu kaybeden insan eminlik duygularına bürünmeye başlar. Yani emmarenin yakasına bakalım. Bir levameye bakıyor, bir yanına da esfeline bakıyor. Bu kadar basit. Esfelin de gökten düşülmüyor. Esfeline de insan, yani esfelin insanları iki türlüydü. Hiç hidayete gelmemiş, fasık fasık yaşıyor. Kafirlere imrenmiş yaşıyor zaten günahların üstünde. İbadet taat yok. Bir de esfelin var. Allah Celle Celaluhu hidayet vermiş. Ya Rabbim ben pişmanım denen duygusunu kaybetmiş. Ama levameye gerilemiş. Levamede de ne yapmış? İyice kaybetmiş. İşte esfelin öyle düşmüş. Hangi duygu kaybetmiş? Pişmanlık duygusunu. Peki hangi duygu onun yerine gelmiş? Eminlik duygusu. Bu kadar basit. Bir insan yani pişmanlık duygusunu peşine düşecek. Pişmanlık duygusunun üzerine gidecek. Ben diyecek pişmanlık duygusunu kaybettim. Şimdi bu sohbeti dinlerken şeytan ve nefis kuvvetli. Emmarelerin hepsi ne yapıyor? Aldığını zannediyor. Peki bu aldığını zannetmek ne demek? İşte bu adam bunu dediği zaman diyor ki ya bende pişmanlık var canım. Bende var var bana demiyor. Halbuki öyle değil. Bilakis bu, bunlara söyleniyor. Çünkü esfelin nasihat zaten almaz ki.
Esfelinin derdi bilgi biriktirmek. Çünkü neden? Coşkuyu almış, emin olmuş adam. Seçilmişi Murat kulum diyor ama bilgi yok. Ne lazım bu adama? Bilgi bulması lazım. Çünkü farklı olduğuna inanmış. Allah Celle Celle esfeline düşürdü. Düşürdü bak dikkat. E, mükafat mı verecek? Yok. Gazabı gelecek. Ne yaratacak peki esfeline? İşte bunları yaratıyor. Hani İmam-ı Rabbani Hazretleri mektubat diyoruz Kaddesallahu. İmam-ı Gazali Hazretleri yani Rabbani alimlerin e, kitaplarını okumayın. İşte esfelini okuyor. Niye okuyor? Çünkü farklı olduğuna inanmış, emin olmuş. Murat olmuş, emin olmuş adam. E bu adam Allah Celle mükafat vermiyor. Gazabını şey yapıyor. Ne yap? İşte bunu yapıyor. Böyle bilgiler bir insanı farklı olduğunu, farklı olma duygusunu güçlendirir. Yani Allah Allah Azze Celle Celle mükafat vermeye göndermiyor ki. Ne anlattık sohbetlerde? Manevi sohbetlerde alanlar gelir, aldığını zannedenler gelir. Bir de kim gelir? Hırsız. E hırsız işte. Bu bilgiler farklılık yaratır insanda. Piyasada yok ki. Çünkü bunlar kalbe gelen ilimden kaynaklı bilgiler. O yüzden bunu ben biliyorum, onlar da biliyor. E sinek gibi. Ama aldığını zanneden kardeşim, uyanmaya çalışın. Bütün aldığını zanneden kardeşler, çünkü söyleniyor. Aldığınızı zannettiniz, bu söyleniyor. E bunu kime söyleniyorsa o biliyor bunu. E o zaman ben ne yapacağım? Duyguma dikkat edeceğim. Ben de o yeşermiş Allah'ın ilk hidayet verdiği zamanlardaki pişmanlık duygusu demek ki bende gitmiş. Ha birisi geldiği zaman ya Rabbi ben pişmanım. Ya da birisini gördüm pişmanlık, bunlar kurtarmıyor. Ya da ziyarete gittin tövbe tarikat alacaksın, ya Rabbi ben pişmanım. Bunlar kurtarmıyor. O duygu ilk zamandaki duygu. Yani Allah Azze Celle Celle hidayet verme duygusu. Onu kaybetmeyeceksin. Ha yeni Sofi kardeşim. Yeni hidayete ulaşmış bir kardeş. Mürşide de gittiğin zaman o pişmanlık duygusuna sahip çıkın. Onu tutarsanız elinde işte Allah Azze Celle Celaluhu'nun imtihanını, ilk imtihan, ilk bir tane imtihan yok. İlk imtihanlarından bu. O ne oldu? E o imtihanı geçmiş olursun. O zaman ne olur? İlerlersin. Yeni Sofi kardeşim, Allah için dikkat et. O pişmanlık duygusunu kaybetme. Sağa solu kesip de kendini aslan görürsün. Başkalarının kusuruyla nefis bunları yapacak. Uyanık ol, yapma. Nefsin yapınca yakala, tövbe et. Kendi kusurundan, pişmanlığından kavrulursun. Pişmanlık insanı kavurur, kavurur. Çünkü niye? Hidayetin tamamlandığı son nokta mutmainliktir diyelim. Mutmain olunca insanlar uçacağını zannediyor. Keşif keramet ehli olacak, hava atacak. Nefis öyle zannediyor. Ne ispat dersi için insanlar ne ispat dersi niçin çekiyor? Çoğu insan anlattık der sebebini. Ne için çekiyor? Niçin çekiyor? E, nefis ispat çekenler hesapta evliya alıyor. E, kafa böyle.
E, şuurlu Müslüman olacağız biz. Güzel sofi, sultanın güzel sofilerine şuur olur. Şuur olur, bilgili olur. O ne olur? Bizim o zaman faydamız olur mürşidimize. Allah için çünkü niye? Birilerine hakla batını gösterebiliriz. Çevremize fayda olur. Yabancıya bilen işitir belki. Bir sohbet edersin. Yabancı bir insan işitir. Vesile olursun. Biz böyle düşüneceğiz, inanacağız. O yüzden aldanan insan, aldığını zanneden insan yani çok dikkat edecek. Çok dikkat edecek, uyanık olacak. Uyanık olmazsa olmaz. Çok uyanık olacağız. Yoksa neymiş? Bak olmuyor. Oluyor mu? Olmuyor canlar. Öteki türlü insan nefsine sahip çıkacak. Yani nefsinin kandırmasına gelmeyecek. Şimdi ben bugün nasihati dinledim. Aldığımı zanneden bir elmariyim diyelim. Ne yapacağım? Demek ki duygularımı takip edeceğim. Ben şimdi o zaman güzelim nimeti kaybetmişim. Onun gerisine onu, ona, ona, ona ulaşmam lazım. Benim hedefim bu. Zaten benim ibadetim, taatim Allah bana yardım ediyor. Mürşidi vesile kılmış. Bunları yapıyorum zaten. Bunlar bana yaptırılıyor. Belki benim belki o zaman itikadımı düzelteceğim. Yani nefsimi kontrol altına almaya çalışacağım. Benim sabahtan akşama kadar ne çözeceğim? Problem çözmeyeceğim. Din diyanet yapmayacağım. Pişmanlık duygusunu ilk başta kaybettiğim duyguyu ilk başta geri almam lazım. Bunu da nasıl yapacağım? Taklidi. Taklidi yapacağım. Zamanla tekrar Allah Azze Celle Celle nasıl emmareye indiysem tekrar levvameye çıkartacak. Allah yapacak bunu. Kendim yapmayacağım. Allah Azze Celle Celle taklidimi beğendiği zaman, kabul ettiği zaman tekrar ona büründüğüm zaman yüzüm ne oldu? Levvame. Artık kendimi kınayan bir insan oldu. Yani alan insan. Ne alıyorum peki ben? İşte bu nasihatleri alıyorum. Bu nasihatler ne kadar kıymetli. Bu sohbetler ne kadar kıymetli. Hepsi e, tasavvuftan kaynaklı yaşantılar. Ne nedenli kendilerin soruları var. Ama alamadıktan sonra bu nasıl bir şey? Cahilin Kur'an meali okuması, ahmakın işte bir kitap okumasıyla kendini filozof görmesi gibi bir şey bu. Ama bir de insan yaşıyor, yaşıyor. İşte biz yaşarsak kıymetli, yaşamazsak kıymeti yok ki. Sanırız, e, sanılan insan kalırsak da kendimiz her şeyi sanırız, her şey.
Her şey sanırız. Bazen veliye bir murat oluruz. Bazen e, ümitsiz vaka oluruz. Yani şeytan alay eder. Alay eder. Bu böyledir. Allah için bu nasihatler çok kıymetlidir ama al- alana kıymetlidir. Sanana niye kıymetli olsun? Sanana niçin sanan denmiş acaba? Sanana niçin sanan deniyor? E, üzerimize almazsak biz bunu, e, sanan, sananı üzerimize almazsak bir anlam taşımıyor ki. Hiçbir anlam taşımıyor. E, sanan olduğum ben benimseyemezsem e, perişanım. Yani levame de olsan sanıyorsun. Ama ne farkı var, sandığını biliyorsun. Sandığını biliyorsun. Sanan olduğunu anlayabiliyorsun. Büyük bir nimet. Bunları anlayamazsan kamil kamil dolaşırsın. Nefis seni aptal mı nefis, şeytan salak mı? Dedirttirir mi sana dilinden ben kamilim, ben seçilmişim, ben muratım dedirttirir mi? Zaten dedirttirdiği gün geçmiş olsun. Haddi aşmış olur, Allah muhafaza etsin. Şeytanla nefis kurnaz. Hemen paket etmiyor. Yıllarca tetikte yatıyor, yatıyor, yatıyor. Sonra devreye çıkıyor. İşte aldanan, sanan insan bunlar uyanamadığı zaman yirmi, otuz, kırk yıllık ibadet, taat yapıyor bir mürşidin tasavvufiyetinde, sonra kopuyor. Tad alamayınca ne yapacaksın? Şeytan gelecek. kırk yıl sonra, inanın otuz yıl sonra geliyor. Hemen üç dakika sonra geldiği anlar farklı. Bu otuz yıl, kırk yıl, yirmi yıl sonra gelişi kopartışı. Çünkü Allah bunu böyle yaratmış. Gelecek diyecek ki kardeş sen yılların sofisin, zikir de var, şeyh de var, iki tane şeyh gördün, üç tane şeyh gördün, tıkın yok. Burada bir gariplik yok mu? Tamam işte bitti gitti. Bitti gitti. Bu tehlikeleri biz önceden anlatıyoruz. Rabbil Alemin işittiriyor bize tehlikeleri. E demek ki uyanık olacağım kardeşim. Bilgiyle hareket edemezsem sanarak, zan yaparak. E onu beğenmiyorum, bunu beğenmiyorum. E kimi dinleyeceksin sen? E kendini. Onu beğeniyorum, iç sesimi. Niye? İlham o, ilham. Değil ilham kardeşim. İlhamlı nefisleri anlatıyoruz. Değil, değil. Biz batak bir dünyadayız. Dünya batakhane. Allah bizi acımış ve hidayetini vermiş. Bak bu gerçek. Ama biz bunu koruyamazsak maalesef hidayet geri gidiyor. Delalet diye bir şey yaratıyor Allah. Aynı Allah hidayeti veriyor ama taşıyamazsa, yapamazsan Allah'ın e, bildirdiği ehli sünnet inancına, tasavvuf adabına, edebine ulaşamazsan geçmiş olsun. Aynı Allah delaleti veriyor. Sakalını kestirmiyor, namazından da seni alıkoymuyor.
Maskara yapıyor işte, maskara. Maskara budur. Ama maskara insan fasığa kafire bakıyor. Arkadaş bunlara bakmayın. Ölçü Allah Resulüdür yahu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabedir yahu. Allah bize bir nimet vermiş. Sultanımız gibi bir zat vermiş. E, Veliullah'tır ölçü ya. Ölçü onlardır. Onlara baksanıza. Onlara baksan zaten kıpraşamazsın ki nasıl şey tribe gireceksin. Ama çarşıda pazara etrafa bakan adam kaybeder kardeşim. Bunların sohbetlerini hep ettik, ediyoruz da. Allah için ediyoruz işte. O yüzden yani aldığını zanneden dinleyen kardeşim benim, öyle yapmayın. Öyle olmaz. O sanmak kurtarmaz. O zan kurtarmaz insanı. İtikatte çok dikkat edeceğiz. Zaman yok kardeşim. Acaba itikatte olmaz. Acabayla yürümez bu işler. Biz iman ettik elhamdülillah. Ama biz tasavvuftan istifade edeceksek biz nefsimiz yani kendi hakikatimize ulaşmamız lazım. Tarikat, tasavvuf hastane olsun bize. Mürşidimiz, sultanımız, doktorumuz olsun, öğretmenimiz olsun. Öteki türlü zaten o zaman tarikatta ne işin var güzel kardeşim? İbadet taat yapıyorsun, yeter sana. Tarikat da e, bize Allah getirdi niye? Onu da sohbetini ediyoruz. Tamir ediyorlar, tamir. Düzeltiyorlar bizi kardeşlerim, düzeltiyorlar. Biz kendimizi düzeltebilsek, öyle bir güç olsaydı Allah tarikatı yaratmazdı. Mürşid-i Kamil veli kullarını sebep olarak yaratmazdı canlar. Herkes bildiği gibi yapsın. Yani al Kur'an, al sünnet var, böyle tipler var ya. Vahabiler şimdi sünnette eklediler. Sünnette yok, o kurnazlık yapıyorlar. Türkiye'deki selefiler, şey Vahabiler selefi kimliğiyle geziyorlar. Yanına yalnız sünneti de koymuşlar. Yemeyin, onu da bilin. Öyle sünnetlerle çok teşkil mesela işine gelen sünneti almış kurnazlar. Sırf Türk milletine sünnet peygamber aşıdır Türk milleti, onları kandırmak için. Onlar Kur'an yeter bana diyen tipler. Nasıl yetiyor sana kardeşim? Bir insan mezhebin olmazsa, fıkhın olmazsa sen kendini Kur'an'ı açacaksın, çözeceksin. He? Namazını kılacaksın, ha, orada bulacaksın onları. Şu amelleri orada bulacaksın, yapacaksın. Öyle bir kapasite insan yok ya. Hadissiz olmaz. Ama diyorum ya, e, nefis acayiptir. E, sen artık bunun itikadına geldin mi? Geldim. Peki yanına ne lazım? Tarikatsız, tasavvufsuz olmaz. Mürşid-i kamilsiz olmaz. Biz sofiler için bu itikat. İsteyen istediği gibi inanabilir. Biz kimsenin inancına karışamayız. Ama biz bu kapılara gelmişsek e, bunlara dikkat edeceğiz. Bu nasihatler Allah içindir. De bu nasihatten hareket etmedikten sonra e, açıyorsun, dinliyorsun. Onu da anlattı adam. Anlatmadık mı kardeşim? İzleyici spor yazarı gibi. Aynı insanlar akşam dizi de bakıyor, film de bakıyor, maça da bakıyor, ona da bakıyor, buna da bakıyor. Hep yorum diyor, hep yorum diyor.
Yani nefis böyledir. Nefsin hakkıdır bu. Nefis ıslah terbiye olmazsa yorumcudur. Yorumcudur. Bilene bürünmüş. E de bu da aklı da eline aldığı zaman insan felç oluyor. Felç oluyor. Allah muhafaza. Çok dikkat edin. Çok uyanık olun. Alan olmadıktan sonra unutmayın, aldığınızı zannedeceksiniz. Bu böyle yıllar geçecek, yirmi yıl geçecek, aldığını zannede zannede ansiklopedi gibi bilgi olacak. Ee, aldığını zanneden. Ee, ne oldu? Sonu, sonu felaket. Felaket. Çünkü niye? İlim almak mesele değil. Öğrenmek mesele değil. Mesele öğrendikten sonra da amel etmek. Yaşamak. Yani itikat zihnine yerleşmesi lazım. Senin olması lazım. E şimdi şey, insanın hakikatini öğretti Allah bize böyle sohbetlerde mürşit üzerinden. Benim hakikatim, nefsimin hakikati belli. Ben ehli sünnet ve cemaat inancındayım. Taklitten de haberim yok. Hep biliyorum. Nerede biliyorum? Allah öğretiyor. Zamanla bileceğim, zamanla, ama yaşarsam benim olursa bu nefsim ne olmuş olacak? Nefsin de ileri gitmiş olacak kardeşim. İleri gitmiş olacak. Nefis de ilerleyecek. Nasıl bir şey bu? İman artmıyor mu? İman güçlenmiyor mu? Hepsi birlikte hareket etmiyor mu? Bak gördünüz mü? Bilgilendiriyor Allah bir mürşidin tasavvufiyetinde. Hem bilgilendiriyor hem imanı kuvvetlendiriyor. Bak ne yapıyor? Hem bilgilendiriyor hem imanı kuvvetlendiriyor. Hem de ne yapıyor? Nefis terbiyesi yapıyor. Terbiyesi. Veli kulun üzerinde. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Ama bilgi var, imanın hakikati yok. yetmiş iki şubesinin dolmuyor. Hiç yani haberin bilen yok. Ama amel de var. Olmaz. Olmaz. Üçü bir arada olacak kardeşim. Üçü bir arada olacak. Hepsi aynı anda hareket edecek. Ama şimdi insan bunlara ulaşamadığı zaman iman var, bitti gitti. Teferruat yok. Ne olduğu belli değil. İman kalpte varsa öğrettin, öğrettiler bunu bize yarım. İman gerçekten kalpte dursa nuru yanarız. Yani mutmain olmamız lazım ki harama nazar etmeyiz, ağzımızdan yalan çıkmaz, kötü ahlak olmaz. Yani bir ton bilimin bir şey var. Onlar sohbetleri edildi. Dikkat edeceğiz inşallah, uyanık olacağız.